Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Ermenistan ordusunun savaş için Azerbaycan sınırına geldiği haberleri ajanslara düşmeye başladı. Şaka maka değil. İngiltere'den ve Fransa'dan böyle böyle bir destek, evet böyle bir destek özellikle İngiltere'den sinsice yapılmış. Biz Fransa'nın desteklerine odaklanmışken İngiltere'den birçok silah sistemi gitmiş, evet onlara ilerlemeye başlamış ve birçok Fransız sistemini size demiştim, bir kısım Fransız askeri geldi diye, evet o Fransız askerleriyle özellikle belli stratejik araçları, hava savunma sistemi araçlarını ve birçok stratejik silahı kullanmayı öğrenmişler ve bunları şu anda cephe hattına sürüyorlar. İngiltere'den de çok sayıda silah sevkiyatı, yani silah yapılmış, sevkiyatı yapılmış Ermenistan'a ve Ermenistan bu silah sevkiyatlarıyla çok yoğun bir şekilde evet Azerbaycan sınırına savaş sevkiyatına başladı bile. Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere. Artık bu işin götürüsü yok. Bu işin artık geri dönüşü yok. Bu iş savaşa gidiyor. Bu iş artık cephe hattında Ermenistan ve Azerbaycan arasında Batı silahlarıyla Ermenistan'ı sınayacağımız yeni bir savaş olacak. Evet, şok bir sevkiyat var. Birileri düğmeye bastı. Dünya gerginken Ermenistan kimden aldı biliyor musunuz aslında desteği? Bu desteği Fransa ve İngiltere'den aldı. Fransa ve İngiltere buraya Rusya'nın direncini de kırmak, Kafkasya'da ben varım demek için gelmeye devam ediyor. Şu anda sevkiyatlardan bir görüntü getireyim. Tam 7 köyü alacağız derken Ermenistan ordusunun hemen sevkiyatlarından bir kare. Evet, bütün Ermenistan ordusuna yapılan yardımlarla Ermenistan ordusu yeni bir başarı kazanmak için cephe hattına çok yoğun bir sevkiyat gerçekleştiriyor. Bu sefer kazanacağız, bu sefer Azerbaycan'ı yeneceğiz, bu sefer onları ezeceğiz diyorlarmış. Bakıp göreceğiz. Ermenistan ordusunun savaş için Azerbaycan sınırına gelmesi ve büyük bir sevkiyat gerçekleştirmesi artık yenilir yutulur ve affedilir bir durum değil. Ermenistan ordusunun savaş için Azerbaycan sınırına bu yaptığı sevkiyata yanıt tabii ki bizim tarafımızdan gelecek. Ama bu sevkiyatı beklemiyordum. Yani bu kadar beklemiyorduk ama daha çok aldığım bilgi şu: İngiltere'den stratejik silahların muhtemelen İngiliz operatörlerin de kullanacağı bir şekilde bölgeye yollandığı, İngiltere'nin çok daha fazla bölgeye müdahil olduğunu görmekteyiz. Yani Fransız askerlerinin de birçok silah kullananın da bu savaş için geldiğini söyleyelim. Size bu bilgiyi verdiğimde, bununla ilgili yayın yaptığımda tabii ki güvendiğim kaynaklardan yaptım. Fransız operatörlerin, Fransız silah uzmanlarının ve özel eğitimli bir kısım lejyonerin savaş için geldiklerini söyledim. Azerbaycan'a saldıracaklar ve hala herkes uyuyor, herkes büyük bir uykuda, herkes büyük bir serkeşlikte, herkes büyük bir rahatlıkta. Nasıl bir rahatlıktır ya Rabbim bu? Evet, saldıracaklar. Büyük bir saldırı bekliyoruz. 72 saat içerisinde, 3-4 gün içerisinde Azerbaycan'a binlerce araçla saldıracaklar ve yüzlerce top ve obüs ateşlenecek. Fransız ve İngiltere'nin verdiği o uzun menzilli füzelerle şehirler vurulacak. Bu yapılana karşı bizim de mutlaka Türkiye'den acilen Hisar O ve siper sistemi bitmek üzere Hisar O sistemi, Burçak sistemi, Burç sistemi pardon, Sapan sistemi, Korkut HSS sistemleri acilen Azerbaycan'a sevk edilmeli. Çünkü Azerbaycan'ı sindirmek, Azerbaycan'a diz çöktürmek için Azerbaycan'ın şehirleri füze yağmuruna tutulacak. Evet, şu anda tekraren uyarı anlamında yaptığımız bu canlı yayın önemli. Yapılan sevkiyatı gördük. Yapılan sevkiyatla birlikte olanları gördük. Gerçekten önemli ve bu kadar kritik bir durumdayız. Ve bu kritik durum tabii ki bir şeyleri görmemizi sağlıyor. Artık şunu anlamalıyız. Bir şeyler yapılmalı ve bunun için sonucu olacak adımlar atılmalı. Evet, olay bu. Olay artık iş çığırından çıktı. Azerbaycan'a saldıracak olan binlerce ama binlerce silah sistemiyle Ermenistan ordusunun böyle ilerleyişi affedilir değil ve kabul edilir değil değerli izleyenlerim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gördüğünüz gibi yapılan adımlar tabii ki bizim de hoşnut olmadığımız adımlar. Evet, şu anda Azerbaycan'ın sınırlarına gelen bu birlikler Azerbaycan'a saldıracaklar. Top, mermi ve füzelerle büyük bir tabii ki sevkiyat gerçekleşti. Lütfen burada artık teyakkuzda olunsun. Azerbaycan'ın sınırlarına yapılacak olan bu saldırı bir savaşı fitilleyecek.
Sayın Kaşkar Galiyev demiş ki selamun aleyküm. Ne yaxşı ki bizim kardeş Türkiye'miz ve Pakistan'ımız var. İnşallah kardeşim, hiç üzülmeyin. Tek değilsiniz. Sayın Mustafa Mustayev selam olsun fark etmez demiş. Tamam fark etmez ama bu sefer Batı silahlarıyla saldıracaklar. Batı'nın silahlarıyla, ellerine geçen her türlü silah sistemiyle saldıracaklar. Bu silah sistemleri tabii ki kritik ve bizim önlem almamızı gerektiriyor. Bunun için söylüyorum. Artık ERMENİSTAN ordusunun hesap vermesi gerekiyor. ERMENİSTAN ordusunun daha büyük bir darbe yemesi gerekiyor. Zengezur'u alacağız çünkü artık bizi hiddetlendirdiler, bizi kızdırdılar. Evet, son dakika bilgisi, son dakika bilgisi. ERMENİSTAN ordusu, evet ERMENİSTAN ordusu Zengezur'u kurtarmak için şu anda karşı saldırı için Azerbaycan sınırlarına geldi. Ya gözdağı diyorlar ama öyle böyle değil. Ermeni, İngiliz ve Fransız silahlarıyla saldıracaklar. Yeni görüntüler, bu sevkiyat görüntüleri yeni görüntüler değerli izleyenler. Evet, şu anda Sayın Elsen Süleymanov, şimdi yeni görüntüler de getireceğim, ayrılma. Sınıra Ermenistan ordusunun İngiltere'den ve Fransa'dan aldığı yeni silahlarla sevkiyat görüntüleri var. Onları söylüyoruz. Evet, şu anda yeni gelen Telegram'dan gelen görüntüler. Ermenistan ordusunun çok yoğun bir sevkiyat yaptığı ve füze ve obüs bataryalarının da sınıra getirildiği yönünde. Tahmin şu, o yüzden Türkiye'den acil hava savunma sistemleri getirilmesi lazım. Bakü, Gence, Berde, ondan sonra değerli izleyenler birçok stratejik şehrin çevresi mutlaka ama mutlaka bu füzelerle ateş açılacağı için hava savunma sistemleriyle korunmalı. Yani Azerbaycan ayağa kalk, Azerbaycan tehlike kapıda, Ermenistan ordusu tüm gücünü sınıra yönlendirdi. Tüm gücü şu anda sınıra geliyor. Bütün gücüyle saldıracak. Bu yenilir yutulur bir haber değil. Bu tedbir alınması gereken bir çağrı ve artık ok yaydan çıktı diyeceğimiz bir çağrı. Artık ok yaydan çıktı diyeceğimiz bir çağrı. Evet, kanalıma yeni gelenler, abone olmayanlar abone olsunlar. Çünkü Serbest Kürsü'deki izleyicilerimizi Serbest Kürsü 2'ye çağırdım. Şu anda Serbest Kürsü 2'desiniz. Ve Ermenistan'ın olası saldırısını buradan size canlı bir şekilde yayınlayacağız. Bizim karşı nasıl hamle yaptığımızı da sizlere söyleyeceğiz. Ama şunu bilin, şu anda Ermenistan sürpriz bir saldırı gerçekleştirecek. Bütün ordusunu sınıra yığdı.
Ey Paşinyan, sen farklı konuşuyorsun, ordun farklı işler yapıyor. Yani demek ki Ermenistan'ı Paşinyan idare etmiyor ya da Paşinyan bize rol kesiyor. Evet, gördüğünüz gibi amaçları Zengezur'u herhangi bir hamlemizden kurtarmak olduğu düşünülen Ermenistan'ın 7 köyü de vermemek için sınır boyuna ordusunu yığdığı görülüyor. Azerbaycan'a geri dur, seni vururum diyor. Ve büyük silah sistemleriyle, obüsleriyle sınıra geldiler. Asıl beni şaşırtan İngiltere'nin verdiği silahlar oldu. Evet, İngiltere'nin verdiği füze ve obüs sistemleri, top sistemleri şu anda Ermenistan'da. Muhtemeldir ki İngiliz uzmanlar da var. Ama bu saldırı Batı'nın ve Ermenistan'ın saldırısı olacak. Rusya şu anda o kadar aktif değil. Şu anki saldırı İngiltere ve Fransa'nın beslediği ve bir an önce Karabağ'ı tekrar alalım diye hırslandıkları saldırı olacak. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Değerli izleyenler, bu yayını tüm sevdiklerinize lütfen atın. Haberleri yok. Haberleri yok. Lütfen sayfalarda paylaşın, sosyal şebekelerde ve hesaplarda paylaşın lütfen. Çünkü iş çığırından çıkmak üzere. İş çığırından çıkmak üzere. Ermenistan ordusu savaş için Azerbaycan sınırında. Son dakika bilgisi, son dakika bilgisi, son dakika bilgisi. Akın akın Azerbaycan sınırına geliyorlar. Ve bu yayını tüm kardeşlerinize sayfalarla paylaşın. Serbest Kürsü 2'ye abone olsunlar. Çünkü sınırda bir şeyler olacak. Bakalım neler olacak. Haydi kardeşlerim, yeni bir cenk başlıyor. Serbest Kürsü 2'de yeni zaferlere inşallah. Hoş geldiniz Sayın Koskar Aliyev, Mustafa Mustafiyev, Elsan Süleymanov, Sayın Zakir İbazade. Evet değerli izleyenler, Sayın Afa Kasinova kardeşim hoş geldin. Sayın Hudayar Yusufzade. Evet Afa Kasinova kardeşim, lütfen sayfalarda paylaşın. Serbest Kürsü 2'de yayınlayacağız. Bu kanalda abone olun ve şunu bilin ki büyük bir cenk başlayacak. Bu cenk diğerleri gibi kolay olmasa da yine zaferimizle sonuçlanacak. Yaşasın Büyük Azerbaycan. Haydi kardeşlerim, bu yayını paylaşın. Hepinizden bekliyorum sosyal şebekelerde ve tüm sistemlerde. Bilin ki biz başaracağız. Biz başaracağız. Biz başaracağız. Bilin ki Zengezur'a gireceğiz. Çok büyük kuvvetle geldiler. Sınırda toplandılar. Ama kazanan biz olacağız. Kazanan biz olacağız değerli izleyenlerim. Gerçekten öfkeliyiz. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.